Simülasyon başladı. Haftanın simülasyonu aldık maçları. Neyle başlayalım? Bayer Leverkusen Leipzig maçıyla başlayalım. Geçen hafta Alman Süper Kupası'nda Leipzig Bayern Münih'i 3 golle devirdi. Cumartesi günü Bayer Leverkusen Leipzig maçı olacak. Orada TV Bu'da ben de yorumcu olacağım ve Leipzig'i anlatacağız. Bayer Leverkusen'ı anlatacağız ama Leverkusen Diaby'i kaybetti. O yüzden bir handikap. Tabii ki Florian Wirtz var. Çok önemli oyuncu. Jeremy Frimpong var. Çok önemli oyuncu ama Leipzig'in Schlager, Seiwald transferleri, Xavi Simons, hala da gerçi Timo Werner'le de oynuyorlar. Yani Timo Werner'i ne zaman keserler o zaman şaha kalkarlar. Ben Bayer Leverkusen deplasmanında Leipzig'in yine aynı şekilde Bayern Münih'e karşı oynadığı oyunun bir benzerini oynayıp sonuca gideceğini ve Leipzig'in galip geleceğini düşünüyorum. Ve Süper Lig'den bir maç, Galatasaray Trabzonspor maçı. Galatasaray kendi seyircisinin önünde sahaya çıkacak. Şu ana kadar Galatasaray oyun olarak çok umut vermese de iç saha maçlarını bu takım farklı oynuyor. Dolayısıyla ben Trabzonspor önünde Galatasaray'ın bir sürpriz yaşayacağını düşünmüyorum. Galatasaray kazanır. Şimdi Cüneyt Kaşeler'le beraber yaptığımız programda bu sene dikkat edin dediğimiz bir takım vardı. Hatay. Harika bir transfer politikası gibi gözüküyor. En azından böyle ya bu adamı nasıl aldı bunlar? Mesela Onur Arı Eskişehirspor'dan transfer edilen. Bunun gibi oyuncular Hatay'da var. Ben bu hafta Hatay'ın kendi evinde Kasımpaşa'yı yenebileceğini düşünüyorum. Haftanın da güzel maçlarından biri olarak seçtik Hatay Kasımpaşa'yı. Şu işaretlediklerimiz haftanın seyir zevki yüksek karşılaşmaları olacak gibi gözüküyor. Nereye gittik? Bodrum'a gidelim. Yazın gidilir Bodrum'a. O zaman biz de bir hemen Bodrumspor maçı aldık. İsmet Hoca ile de yeni görüştüm. Takımın genel bütünlüğünün iyi olduğunu, dolayısıyla bu sene büyük ihtimalle yine yukarıya hedeflediklerini, playoff'u hedeflediklerini, bunun için de bu hafta Erzurum'u yenmeleri gerektiğini söyledi. Hocaların bu söylemleri önemlidir. Rahat mı hoca ona bakarım genelde. Takımdan oldukça umutlu bu sene adına. O yüzden Bodrumspor galibiyeti benim için aynı zamanda haftanın güzel maçlarından biri olacak diyerek nereye geçelim? İngiltere'ye, adaya gidelim. Fulham Brentford maçı. Geçen hafta Tottenham önünde Brentford'un oynadığı oyuna bayıldım desem yeri var. Müthiş oynadılar bence Tottenham'a karşı. Mbeumo ve Yoane Wissa'nın bence ön hatta harika işler yaptığını bu hafta yine Fulham önünde de göreceğiz gibi düşünüyorum. Çünkü Fulham savunması geçen sene de çok sorunluydu. Bu iki santrfor Mbeumo ve Yoane Wissa bence yine bu haftayı da boş geçmeyecekler. En az biri atar en azından. Geçen hafta ikisi de atar dedik. İkisi de attı. Bu hafta bakalım Fulham önünde ne yapacaklar. Ben Brentford'un Puansız dönmeyeceğini düşünüyorum. Geçelim yine Premier Lig'de Liverpool-Bournemouth maçına. Lafı hiç uzatmaya da gerek yok aslında. Çünkü Liverpool'un yine takımın bir alışma süreci var ama bu alışma süreci içinde bundan hala maç olmaz. Ben o yüzden Liverpool'un Bournemouth önünde en az 2-3 golle kazanabileceğini düşünüyorum. Bizim takımlardan biri yine Premier Lig'den Şanlı Brighton, Wolverhampton önünde. Ben Solly March'la, Joao Pedro'yla, Mitoma'yla, Welbeck'le o ön taraf o kadar oturmuş ve hafta içinde oturdum kalktım. Şu Brighton ne yapıyor, De Zerbi ne yapıyor diye baktım. Yaptıkları o kadar doğru bir iş var ki Brighton'ın. Türkiye'de de şeye çok benzettim oyuncu yapısı olarak Galatasaray'a. Harika bir 2-3 setini yakaladım Brighton'ın. O setleri Galatasaray'ın eğer uygularsa, buna benzer setler uygularsa, çünkü oyuncu yapısı da benzemeye başladı Galatasaray'ın Hakim Ziyech transferinden sonra. Bence oradan biraz böyle bir hafif feyz alsa Galatasaray fena durmaz gibi geliyor. Çünkü oyuncu karakterleri biraz benzer. Bunu yapar belki Okan Hoca. Lafı uzatmayalım. Wolverhampton Brighton maçında Brighton galibiyeti bizim için hiç sürpriz olmaz. Bundesliga'dan yine Borussia Dortmund Köln. Borussia Dortmund'u pek beğenmem senelerdir. Geçen sene de şampiyonluğu nasıl kaybettiler hepimiz gördük. Sezgin burada ah ah yapıyor ama bu belliydi. Burada Mainz'ın sürpriz yapacağını o günlerde söyledik. Bayern Münih şampiyonluğunu da tebrik edelim tabii ki. Yani çok da sevdiğim bir takım değildir Bayern Münih ama yine de bu hafta Borussia Dortmund'a geçelim. Biz Borussia Dortmund'un evinde Köln'ü yani böyle 2-0 falan yenebileceğini ben düşünüyorum. Süper Lig'e yine gidelim. Beşiktaş Pendik maçı. Beşiktaş'ın son dönem yaptığı transferlerle, taraftar çünkü camiada böyle bir huzursuzluk vardı. Ama yapılan yeni transferlerle beraber Beşiktaş'ın oyuncu kalitesi biraz artmaya başladı. Aboubakar'ın zaten ön tarafta Avrupa Kupası maçında da gördük. Yani oyuna girdi, köşeye bir bıraktı. Çok iyi santifor. Arka taraf Gedson, Rashica'nın da eklenmesiyle Beşiktaş bence biraz nefes alacak ve bu nefes alma maçlarından biri Pendik. Farklı bir Beşiktaş galibiyeti bekliyorum. Oldukça sükseli bir Beşiktaş galibiyeti bekliyorum bu hafta. Hani 4-5 golün olduğu bir galibiyet olabilir. Bu da camiayı havaya sokabilir. Sezgin de burada o kadar mutlu oldu ki bu yoruma ve dedi ki <laughs> abi dedi çok güzel, böyle güzel bir bakış var Sezgin'de. Diyerek nereye geçelim? Bandırma Spor Bolu Spor maçına. Geçen sene Bandırma'nın maçına gittik. Bandırma maçında neyi gördük? O stadyumda şeyi yaşatmak çok zor. Yani deplasmanı yaşatmak çok zor. O yüzden Bandırma için O stadyumun belki yenilenmesi çok iyi olur. Onu söyleyebilirim ama ben Boluspor önünde kazanacaklarını düşünüyorum bu hafta. Bandırmaspor galibiyetini muhtemel görüyorum. Yine alttan bir takımı alalım. Hangi takımı alalım? Manisa Futbol Kulübü Keçiörengücü. Oranın çünkü bir hocası var. Osman Zeki Korkmaz. Osman Zeki Korkmaz futbolu oynanıyor. Hoca futbolu oynanıyor. Dolayısıyla kim kazanır? Manisa Futbol Kulübü kazanır. Osman Hoca'nın takımı kazanır. Haftanın izlenmesi, seyir zevki yüksek karşılaşmalarından biri olacağını düşünüyorum. Geçen hafta Aston Villa'yı izleyenler bence dikkat etmişlerdir. Bailey ile Diaby çok fazla çarpıştı. Yani Unai Emery'nin nasıl böyle bir hataya düştüğünü ben anlayamadım. Bu hafta bu hatayı bence yapmayacak. Geçen hafta çünkü çok kötü bir mağlubiyet yaşadılar. Aston Villa'nın da ben gol bulabileceğini ama Everton'ın da gol bulabileceğini düşünüyorum. Yine bizim hocalardan, biz hocaları alıyoruz buraya dikkat edersiniz. Sevdiğimiz hoca kimse onu alıyoruz. Kim? Mainz'ın hocası Bo Svensson. Union Berlin deplasmanında Union Berlin deplasmanından ben Mainz'ın puansız ayrılmayacağını düşünüyorum. Haftanın simülasyonunda 13 maç aldık. Hangi maçları seyredeyim? Yani zevk almak istiyorum diyenler Leverkusen Leipzig, Hatay Kasımpaşa, Bodrum Erzurum, Fulham Brentford, Wolverhampton Brighton, Manisa Futbol Club, Keçi Futbol Club. <laughs> Biz böyle diyeceğiz bu sene. Manisa Futbol Club diyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Keçiörengücü maçlarını tercih edebilirler. Mücadele isteyenler Galatasaray Trabzon maçını izleyebilir. Bandırma Bolu böyle kısır bir maç isteyenler onu seçebilir. Aston Villa Everton yine böyle mücadele olsun onu seçebilir. Union Berlin Mainz maçı da böyle kısır ama oyunun olduğu bir müsabaka olacak diye düşünüyorum. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere.